Efendim siz diyorsunuz ki hata vardır, özür dilenir. İhmal vardır, istifa edilir. Kasıt vardır, hesap sorulur. Zihniyetlerle ise topyekün mücadele edilir. Şimdi 2019 yılında Kahramanmaraş merkezli 26 ili kapsayan 7,5 büyüklüğünde bir deprem için bir tatbikat yapılmış.
Tatbikat. Evet.
Buna rağmen 48 saat gecikilmesi, bu sözcüğü kullanmak istemiyorum ama maalesef skandal olarak da değerlendirilebilir.
Doğrudur.
Çünkü 48 saatlik gecikme böyle felaketlerde son derece önemli. Can kayıplarının artmasına neden oluyor. Buna rağmen nasıl, bu tatbikata rağmen nasıl oluyor da efendim böyle bir paralize görüntü çıkıyor ortaya?
Efendim şimdi tatbikat, yani bu tip konular, biz bu konularda çalışıyoruz, hazırlık yapıyoruz görüntüsünü vermek için yapılmaz. Bir defa bunu baştan bilmek icap eder. Siz bir yerde bir sistem kurarsınız, o bir fonksiyonu yerine getirmiyorsa o kurduğunuz görüntüdeki sistem ayağınıza bağ olur. Çünkü herkes ona güvenir, bekler. Şimdi biz böyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Bu nasıl dediğiniz gibi çok değil. Birkaç sene önce böyle bir tatbikat Kahramanmaraş'ta yapılıyor ve biz bunun emaresine şahit olamıyoruz. Biraz önce söyledim, yine bu Kahramanmaraş'la ilgiliydi. Kendisini bir adam arıyorlar. Ya ben 2 senedir terk ettim Kahramanmaraş'ı. Ben Kahramanmaraş'ta değilim ki diyor. Bunu bile takip edemiyorsa, AFAD dediğiniz felaket karşısında harekete geçecek, her an alarmda olması icap eden bir kuruluş.
Her an alarmda olması gereken.
Bu kuruluş elemanının başka bir yere gittiğinden habersiz.
Vah vah.
O zaman siz bir iş yapamazsınız. Ben bugünkü bizim sıkıntımızın, en büyük sıkıntımızın maalesef, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2002 yılından beri söylemlerini alt alta sıralayıp dün ne diyordu, bugün ne diyor bir bakın, karşılaştığımız felaketin fotoğrafını orada görürsünüz. Maalesef dün söylediklerini bugün %100 reddediyor. Değil devletin başına 2 dönem bir cumhurbaşkanının geçmesini, bir partinin başına bile 2 dönem bir genel başkanın gelmesini doğru bulmuyordu. Şimdi ne diyor? 20 sene dolmuş, bir dönem daha ihtiyacım var.
25 yılı dolduracak. Ne, jübile mi yapacaksınız? Yani böyle bir mantık olmaz. Onun için bu çelişkileri görmeden işi düzeltmemiz mümkün olmaz bizim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı elbette bazı noktalarda koordinasyon iyi sağlansın diye tek elden müdahaleyi ve yönetimi faydalı görebilir. Ama hacim büyüdüğü zaman bunun şekli değişir. Eğer bir cumhurbaşkanı kendi yetkilerini başkalarına delege edemiyorsa felaket anında, o zaman o felaket cumhurbaşkanının tepesine biner. Öyle şey mi olur? Sayın Cumhurbaşkanı'ndan deprem oldu, insanlar deprem altında kaldı. Talimat bekliyoruz efendim. Talimat gelmediği için de o yıkıntıları kaldıramıyoruz. Gelen bütün iş makineleri şehrin kapısında bekletiliyor. Bu felakettir. Çünkü siz bu sistemle kendiniz bütün yetkileri ele alırsanız o zaman bu yetkilerin uygulanabilirliği siz bu yetkileri nasıl dağıttığınıza bağlıdır. Kimlere verdiğinize bağlıdır.
Peki efendim.